E, tabii. Tabanca da tam, tam otomatik tabanca ya, atış seçeneği var. iki yüz altmış yarma timi. Hadi bakalım. M P beş yani güzel silah. Güzel silah. Ama U M P kırk beşi ben mesela daha çok seviyorum. Çünkü bende bir tık takıntı var, o durdurucu güç takıntısı. Bak durdurucu güç çok farklı bir şey yoldaşlar. Yani her mermi öldürür. Girdi mi ilk yardımda yemezsen, özellikle yani he, kafaya mafaya geldiği zaman o ayrı bir şey de zaten. <clears throat> Çok ölümcül olmayan bir noktana girse bile ilk yardım olmazsa kanamadan Allah da yazdıysa sonunu yani ölür insan. Ama durdurucu etki dediğimiz hemen tepki. T S'den şu an bakamıyorum abi ya. Şu an hiç şey oluyor çünkü. Yayın kesintiye <laughs> uğruyor şey olduğu zaman, onu açtığım zaman. Yoksa bakarım yani. P doksan Uzi filan hafif taramalı. Ha. Ay. Abi güzel makine.
Da beş Jodeu seksen üç U dört U sekiz yüz kırk üç takibe başladı. Hoş geldin yoldaş.
Hoş geldin yoldaşım. Das Rots. Dur bakayım. Okuyacağım şimdi. Da beş Roje D U seksen üç Q dört U sekiz yüz kırk üç. Yes tavariş. Ee, privet. <laughs> Ne desem bilemedim. Hoş geldin. Welcome. Spasiba. Ihdi spasiba. Hoş geldin yoldaşım. Ben bilmiyorum Rusçam o kadar. Dümenden konuşuyorum. Hoş geldin tavariş. Eh. Ha, iki yüz altmışla bak ben geldim hızlıca. Arkadan iki yüz yetmiş yedi yaklaşıyor Sadık abi. Bir de Can yoldaş var I S yedisiyle. O da yetişiyor. Hepimiz bir araya gelince
Elmo.
ben burada istemsiz olarak şey yaptım yani. S verdim.
Elma.
С Москвы, наркотики, с Москвы, наркотики, куришь, наркотики, наркоман, наркоман.
Zephyra iki bin üç yüz on bir elma ödülünü aldı.
Atışa bak mübarek. <clears throat> Anam sıldırazam. Heh. Hadi oğlum.
Bir zahmet tut yani, değil mi? Bak şimdi ben nereye atıyorum, adam nerede açılıyor. Bak mermi de biraz sağa gitti, gördünüz değil mi? Şöyle gitti bak mermi. Mermiyi yakaladınız değil mi yoldaşlar? Nişangah burada. Şöyle gitti. Böyle. Bir anda alttan beri rüzgar esti yani.
Три полоски. Адидас кроссовки. Три полоски, три, три полоски. На штанах полоски. Три
X R üç Tripaloska ödülünü aldı.
Can yoldaş boğulmanın eşiğinden kurtuldu bu arada orada. Bakın şimdi yoldaşlar. Bak. Minotor'u açtık. Önünde mi duracağım? Hayır. Hemen arkasına geçmem lazım. Bak ama neredeyim bak. Ha, bu kuytu var ya. Bu kuytuda takılıyorum. Kendimi az hedef yapıyorum. Yukarı şey avcıların oraya.
Eren X alt çizgi dört bin altı Zafer ödülünü aldı.
Avcıların oraya az hedef yapıyorum kendimi. Hay anasını. Evet, burada ben hedef olacağım.
Zebra iki bin üç yüz on bir anam çıldıracağım ha ödülünü aldı.
Hadi. Bu indi. Tamam, bu indi. Diyorum ki Sadık abi sakin ol. Sadık abi sakin ol. Hah, burada e, Can yoldaş da demişti aynen altmış T P'ye kafa atıyorum dedim. Tamam yoldaş gir dedim. Bak beni izleyin yoldaşlar, bak şimdi bak. Ne yapıyorum? Bak mevziden mevziye koştum, görüyor musun bak. Bu taraftaki o T V P'ye ne kadar geç atış alırsam o kadar iyi. Doğaçlama. Bak yanımda da T V P var ama hani mevzular çok karışık. Ama o T V P'nin galiba boş muydu hatırlamıyorum. Neyse. altmış T P'yi de indirdik. Bu arada ben arada serbest kameraya geçiriyorum mevzuyu anlatabilmek için. Hı. Leopard'a yetiştiremedik. Solumdan T V P'nin geldiğini anladım. Burada can yoldaş dedi galiba. Önce Leopard'a sıksak daha iyi olur gibi, hani az canı. Zaten öyle. Bir namlu bir namludur. Tamam. T V P attı. Hemen saldım. Bak şarjörünü boşa çıkarttım adamın. Buna da bir kafa attım şöyle dümenden. Bak. Bu inmek üzere zaten. Bunu S T B aldı. Burada Sadık abi kurtarabiliyor muyduk ya? Heh, buna da aynen. <laughs> Aynen öyle. Ne maç yapmışız be. Anasını satayım. Bu harbi güzel maç bu arada. Hani replay'i keyif alarak izledim yani ben.
O kadar çok şey var ki anlatmam gereken. Ağır çekimi almam lazım aslında. Bu replay'i. Bismillah. Burada,
Ben ben sana güzellik yapmaz mıyım geri zeka?
burada benim kanım kaynıyor.
Söz diyorum ya. Tamam yüz on beşe bitsin ya.
Bassam basayım gideyim anasını satayım ne olacak ama adamlar hep orada full toplu.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Ben bu sefer harbiden iptal
Çıkıyorum kepten.
X R üç Şapalı abi koyacağım ödülünü aldı.
Rızkımı arıyorum. Rızkımı arıyorum. Yemişim zaferi diyorum ya. Yemişim zaferi diyorum ya.
Lanet olsun. Nereye gittiğini biliyorum.
Bir tane de altmış T P'nin burnuna sıçıyoruz böyle.
Zebra iki bin üç yüz on bir nereye gittiğini biliyorum ödülünü aldı.
Evet. Evet. Evet, burnuna sıçtım köpek altmış T P. Evet.
Salak herif. Sonradan görme.
Oo.
Hiçbir işe yaramayan bir herifsin sen.
Eren X alt çizgi dört bin altı asalak herif.
Evet, I S de gitti.
Sonradan görme. Ödülünü aldı.
Allah'ım! Allah'ım! Allah'ım yanıyorum! Allah'ım yanıyorum! Allah'ım! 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 Ben yanıyorum! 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 Yanıyorum abiler!
E P aynen girin yoldaşlar.
Yanıyorum! Yanıyorum Allah'ım! Abiler!
Ne oldu lan?
Kolonya keskin çıktı abi. Ben ne yapayım?
Zebra iki bin üç yüz on bir yanıyorum ödülünü aldı.
İzinsiz görev yerinden uzaklaşmışsa bu firardır.
Lanet olası Heat mermiler.
Vatan hainliğidir. Bana Fagelayn'ı getirin. Fagelayn! Fagelayn! Fagelayn!
Mısır unu sevmeyen hamsi.
Eren X alt çizgi dört bin altı Fagelein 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 ödülünü aldı.
Hoş geldin yoldaşım ve aleyküm selam. Glorko. Hoş geldiniz yoldaşlar.
Bu saçmalık da ne böyle?
Evet. Şu an replay izliyoruz yoldaşlar.
Zebra iki bin üç yüz on bir bu saçmalıkta ne böyle?
Hı.
Soru işareti. Ödülünü aldı.
Bunu da bitirdik yoldaşlar. Şimdi böyle beş bin yedi yüz hasar, iki bin üç yüz asist, beş imha.
Bak. Şuradan geçiyordum. Kurbağaların üstüne düştüm. Kurbağa vah dedi.
Böyle.
Düştüm ama çıkaramıyorum.
Görüyorsunuz.
Bisikleti düldüllü çıkaramıyorum.
üç kilometre yol kat etmişiz.
Beni sen mi iteledin, ne yaptın bilmiyorum işte. Yeter.
Evet.
Siz beni böyle bir yani ne bileyim yani böyle bir garip gördünüz küpeli falan da biz Fikirtepe çocuğuyuz öyle
Kapatacağım şimdi de.
E, ne diyorsun lan sen?
con.
Vur lan! Vur! Kafasına vur lan! Kafasına vur! Vur lan!
Sen ne ayaksın lan? Ulan sen nasıl bir delikanlısın? elli yaşındaki bir adamla nasıl konuşuyorsun? Ağzına balga batarım ha! Ulan bir bırakın lan. Kalk! Ulan kabadayılık yok bak burada, kabadayılık yok!
Evet.
Zebra iki bin üç yüz on bir azna balgam atarım ha ödülünü aldı.
Есть, товарищи, командирание, как точно, правитие.
Bas abi bas, ne demek.
Eren X alt çizgi dört bin altı yüz Tavarişi Kamandıran Gakdoçna ödülünü aldı.
Efkarlandım, sigaraya vurdum kendimi.
Bu niye geç geldi? Önceden attım. Ee, şey abi sıraya alıyor herhalde onları da. Evet, sürekli spam olduğu için herhalde. Burada da Osman abiyle iki yüz altmış maçı.
Türkiye'nin en büyük su projesini yapıyoruz. Dağları deliyoruz.
Tamam.
Ferhat'ın Şirin'i sevdiği gibi Leyla'nın Mecnun'u.
Unfor C hangi dağları deliyoruz? Ödülünü aldı.
Heh, oh be, sonunda nihayet biraz huzur. Evet. Evet. Biraz tank tıkırtısı. Abi sigaradan ne alıyorsun? Nikotin <laughs> alıyorum. Askerliği nerede yaptın? Ee, Hava Kuvvetleri yoldaşım. Ankara. Zor bir askerlikti. Evet. Tutturamadık. <laughs> Yani Ankara zaten anlamışsındır. Gel bakayım buraya. Ah be. Orada da kalmak istemedim. Herifleri gördüm çünkü. Abi geliyor adamlar. Burada C S'ye. Evet. Aa. Duvara yapış duvara. Hadi hadi. Hadi caz yapma C S. Counter Strike bin dokuz yüz altmış üç mü olur lan? Hadi. Hadi hadi. Hadi. Delik deşik oldun aslanım. Hah, tamam. C S. Çok pis zorbalarım adam bak. Heh, püh, geber. Ankara'nın neresi? O kadarını da söylemiyorum. <clears throat> O kadar da sır kalsın. Hava kuvvetleri ama yani. Zaten kamuflajdan bellidir. Evet, E yetmiş beş. Yazık kafana E yetmiş beş. Asgari ücret <laughs> indirme. <laughs> Bu arada yoldaşım replaylerinize bakarım ama şu anda alabilecek durum yok replay'i. Sen bir kenarda tut onu. Evet. Bak görüyor musun? Adam uyuyor. dört yüz otuz.
<laughs> Of of. iki metre adamları alıyorlardı. Ya bizde şey vardı ya, bir ellilik adam bile vardı bizim şeyde. Bölükte. T L yedide ırzımıza geçti ya. Gel lan buraya sen. Hayırdır deminden beri ötüp duruyordun T L yedi. Ha? Ne oldu şimdi? Heh. Onu da bizim Osman abi çekti. Ka- kara hava. Nasıl bir tabirdir ben de anlamıyorum abi. Yani benim abim de şeydi mesela, paraşütçü komandoydu. Ben iyi ki değildim yani. Paraşütçü komandoluk da yani. Hani yarının yokmuş gibi uçaktan atlıyorum babacım yani. Ha, Yiğit'in boşluğumda kaldı aslanım. Neredeyse tutmayacak sandım. Progetto altmış altı. Büyü de gel lan. Evet. Hatta galiba Osman abinin bu maç için bir yorumu vardı. Şey demişti. Barış ben hiç bu hattan basmadım demiştim demişti. Ne kadar keyifliymiş ya dedi. iki yüz altmışa ne taktım abi? Mor can, mor sürgü, mor turbo. Öteki şeyde de mor can, palet tırnağı, mor turbo var. Sürgü çıkık. altı bin dokuz yüz altmış altı hasar, iki bin yirmi altı <laughs> asist. Hep o Selmalar yüzünden böyle küçük tefek, ufak tefek, pıçık pıçık, e, sektirme şeyleri. Ne denir? Küsuratları hep onlar yüzünden oluyor. Grill on beşle şey aldım ben. Çelik duvar aldım. O otomatik toplular sağ olsun. Çelik duvar. İnanılır gibi değil yani, değil mi? Birkaç tane sekti öyle şans eseri. Çelik duvar gelmiş bir baktım maç sonunda. Aman tanrım dedim yani. Aman Rabbim dedim.
Yüksek kalibre dört imha var. <clears throat> Sonrasında altı bin dokuz yüz, dört bin iki yüzde Osman abi atmış. on yedide on beş on beş.
Zifiri karanlık. Ya Rabbel Alemin ya.
Evet.
Adamla mezar komşusu olsan senin mezar tutuşur be.
Bu da Osman abinin sonucu.
Eren X alt çizgi dört bin altı zifiri karanlık.
Onu da kaydetmişim öyle.
Ödülün.